Evet.
Buradan yakaladım.
Onları çok seviyor. Hayatı onları, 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 onları çok sevdikçe biz eriyoruz işte.
Şeytan. Zikir al... Kom.
Eriyoruz, eriyoruz. Sevmeyecek onları.
Sevecek.
Sevmeyecek.
Sevecek.
Sevmeyecek.
Bir şey diyeceğim.
Bizi sevecek. Bizi sevmesi lazım.
Sen kimsin?
Sevdiremedik.
Sen kimsin?
Kendimizi sevdiremedik. Ona nefret etti bizden.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Ben, ben, biz, biziz işte biz. Bunun şeytanlarıyız ya. Ne olacak?
Ne olacak mı?
Evet.
Cehenneme göndermeye çalışıyorsun ama.
Ama, ama bizden gitmek istemiyor.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Bizden o tarafa gitmek istemiyor. Allah yalvarıyor. Temiz geleyim diye yalvarıyor.
Arayayım, a- inek adanı arayayım söyle.
Ya,
İnek adanı.
İneğe yok, ineğe yok.
ben, ben, ne ineği be?
Ha.
Ne? Nerede o inek, nerede?
Bir şey söyleyeceğim sana. Bu kadın sesi niye bu kadar gür şeytan?
Ne, ne ineği ya, ne ineği? Nerede inek, nerede?
Ya şey diyorsun, dükkanı dükkanı ahırda.
Şey, ahırda ahırda. İnek ahırda. Bağlı.
İnek minek yok.
Yok mu?
Yok inek.
Ha.
İnek. Ne arasın inek?
Ama böyle eksik olduğun yerleri senin dostun olduğum için söyleyeyim ki sen de yanlışını düzelt.
Allah razı olsun tabii ki.
Çünkü ne demişler? Sana kusurunu söyleyen senin dostundur. Niye? Sen daha iyi ol diye söyler. Burada e, vücuda gelen görevli Allah'ın bize öğrettiği şekilde girer ve onun dışında hiçbir şekilde çıkmaz. Nasıl gelir? Allah-u Teala buyuruyor ki benim emrettiğim emirlerimden, yani zikrimden yüz çevirirseniz şeytanı size yapıştırırım. Onu vücuda hapsederim. Ve o sizden bir daha ayrılmayan bir arkadaş olur. Ayrılmayan arkadaş, dikkat. Allah'ın emri ne? Kendi verdiği işte namazı kılma gibi, orucu tutma gibi, zekatı verme gibi, insanlara zulmetmeme gibi, helal yeme gibi.
Beddua etmeme gibi.
Aynen. Bunları yapmadığımız her bir emirin ayrı bir görevlisi var. Bunlar da vücuda girip hapsoluyorlar.
Melaike tayfesi nasıl görevlileri var?
Heh, bunlar da günahın görevlisi.
Evet.
Başımızdaki sıkıntı, bela, musibet bu görevlilerin vücutta olmasıyla geliyor. Yani bir kişi mahkemeye çıktığı zaman suç yoksa ceza verirler mi? Vermezler. Suçu olmayan bir kişiye ceza verilir mi? Verilmez. E, başımızda bir bela varsa buradan da anlıyoruz ki demek ki bizim bir suçumuz var ki bu bela bizim üstümüze geliyor.
Eyvallah.
Burada da e, ayette şöyle diyor. Başınıza gelen bütün bela ve musibetler kendi ellerinizle yaptığınız hata ve günahlar yüzünden gelir diyor ayette.
Ayette.
Öyle olunca e, bir çocuk günahsızdır. Çocuk sübyandır. Peki bu çocuğun üstündeki hastalık neden oluyor? Allah-u Teala günah varsa bela var diyor. Çocukta da günah yok ama bela var hala. İşte bu da anne babanın yüküdür. Soy akımı dediğimiz budur. Anne baba çocuklarını zehirler. Günaha girerek. Buradaki çocuk işte şeker hastası olabiliyor, başka bir şey olabiliyor. Ki ben bunları çok tedavi çabaladım. E, kalktı üzerinden tamamen elhamdülillah. Çocuk hiçbir şey yapmadı. Sadece anne baba hatalarını telafi ettiler. Çocuk otomatikman düzeldi.
Bunun gibi. Yani burada anlamamız gereken şey şu. İnce nokta burası. Bir görevli varsa bu görevliyi vücuda sokan Allah, bunu söken Allah. Bunu ayetle sabit olduğu için bunun dışında bir hoca ben bunu senden söktüm derse bu yalancıdır. Çünkü bunu yalnızca Allah söker. Ve senin o düştüğün günahla geldi ya bu. O düştüğün günahı telafi ettiğinde otomatikman sökülüyor. Sök, yine söken sensin. Telafi ederek söktürüyorsun. Yani dışarıdaki ben mesela onları görmem. Onlarla konuşmam. Cinci değilim. Ama onun nasıl girdiğini ve nasıl gideceğini bilirim. Hangi hastalığı yaptığını ve onu nasıl telafi edebileceğini, yol arkadaşlığını sana yaparım.
Nasıl tanımlarız sizin bu yaptığınız danışmanı?
Manevi terapi uzmanıyız. Öyle söyleyeyim. Çünkü niye? Olayların arka yüzlerini, mesela sizden önceki gelen kardeşimiz çok yüksek derece bipolardı.
Bipolar.
Bipolar. Ha? Evi yıkacak derecede, aileye saldıracak derecede ve en son hastaneye yatırılmıştı.
Arkadaşımın annesi öyle şu an Kocaeli'nde.
Evet. O şu anda babasıyla geldi. Teşekkür ettiler. Onun da videosunu bu akşam yayınlayacağım.
Allah razı olsun.
İzleyin. Bipolardan eser kalmadı. İnce nokta şu. Bir hoca, bir cinci ne boylamayla, ne muskayla, isterse dünyanın ayetlerini, sularını sana içirsin, onu çıkaramaz. Kim çıkarır? Allah. Kim koyar? Allah.
Biz tabii önce Allah'a sonra ona dedik, hani onun ilmine dedik.
Ha. Olmaz. O, tabii o yanlış.
E,
Ama bak şöyle. Zaten ölümü güzel olurdu eğer doğru yolda olsaydı. Şimdi mevzu şu. Muska yanlıştır. Neden? Çünkü Resulullah haber veriyor. Muska, temriye şirktir buyuruyor. Şimdi bizim taktığımız boylama kaybolsa bizi koruyacak bir Allah yok mu? Şimdi bakın buradaki özellik şu. Ben e, bir yetim çocuğa vurmamam gerektiğini biliyorum. Neden? O bir mazlumdur, annesi yoktur, babası yoktur, değil mi?
boynu büküktür.
Boynu büküktür, onu sevmem, merhamet etmem gerekirken ben nefsime uyup da o çocuğa tokat vurursam Allah bundan razı olmadığı için bir tane günahtan bahsediyorum sadece. Yetim kabilesi diye bir kabile vardır şeytan taifesinin. Özellikle yetime zulümden gelir bu. Bu günahtan bir tane Allah da dedi ya, zikrimden yüz çevirirseniz şeytanı yapıştırırım. Ben vurdum, telafi etmedim, bir süresi var onun, tövbe süresi geçti. Bu görevliyi melekler vücuda sokar. Bu girdi. Şimdi bunun çaresi var. Ama ben bu çareyi bulamıyorum. Neden? Şeytan beni çünkü sürekli şirk kapılarına götürüyor. Koyun postu giymiş kurtların olduğu yere götürüyor şeytan beni. Ne yapıyor? Diyor ki aslında bunun çözümü çok basit. O yetimi sevmek, ondan özür dilemek ve ona bir hediyeler almak. Bunun tela, helal, telafisi bu.
Helalini almak, evet.
Bu buradan çıkacak. Ama ben bunu yapmıyorum. Ne yapıyorum bak. Cinciye gidiyorum, sana büyü yapmışlar. Kim yapmış? Şu yapmış. Bir iftira gönderiyorum ona, bir de iftira kabilesinden girip giriyor vücuda.
Bir tane daha aldı bak. Cin, şey, cinci hocalar bizi daha çok günaha düşürdü. Geldim, olmadı diyor. Bir de ayrıyeten diyor sana özel bir şey yazacağım diyor. Safranla diyor. Bunu boynuna takacaksın diyor. Taktığın zaman iyi gelecek. Alıyorsun diyorsun ki Allah beni korumaz, bu beni korur. Bir de şirkçi geliyor oradan.
Şirk kabilesinden.
Kafanın tam kafasının arkasına yerleşiyor şirkçi.
Şirk kabilesi.
İkinci, ikinci çarpılmayı da yaşadın. Çok güzel. Ondan sonra görmeye başlarsın onları. Bir, yetimi dövdün, yetim sevindireceksin. Namazı kılmadın, tekrar kılacaksın. Zekatı vermedin, tekrar vereceksin. Verdiğin zaman bu ölüp çıkar. Şimdi benim burada elli bin liralık zekat borcum var. Burada bir aslan duruyor. Öyle bir zekat şeytan oluyor ki. Sen de habire gidiyorsun Kur'an okuyorsun. Zekatınızı verin, namazınızı kılın.
O da dalga geçiyor bizle.
Aynen.
Ya zaten zekat vermediğin için girdi buraya. Sen neyini ver deyip duruyorsun.
Ya da o yazan yazıyı boynumuza takıyoruz.
Boynumuza asıyoruz ya da alıp içiyoruz, yiyoruz. Yani olayın faili yani fiili yapmak yerine biz başka şeylerle uğraşıyoruz. Yani Kur'an'ı yiyoruz. Anladınız mı? Olayı yaptığımız zaman sökülüyor. Ama mesela diyelim bir adak adandı. Adak yerine getirilmedi. Bu adağın cinsi ne? Atıyorum keçi.
Koyun.
Keçi. Ya da koyun.
Mesela.
Bu koyun gelir vücuda girer. Koyun genelde intihara teşvik eder. İşte çok uyutur veya işte harama meyleder, çabuk gidersin.
Hmm.
Özellikleri var. Bu hayvanın adak kesilip Allah'ım sana verdiğimiz sözü yerine getirmedik ya Rabbi. Adağımızı unuttuk ya Rabbi. Özür diliyoruz, tövbe ediyoruz, yerine getiriyoruz. Kesildiği anda bu buradan çıkar, sen de ferahlarsın. Ama bu adakçı sana bunu kestirmez. Sürekli seni adak kesmenin dışında ya da bu günahların tövbeleri dışında
Ben iki tane kestim öyle.
inşallah tespit edeceğim şimdi soydan gelenleri.
Hı.
Bunun dışında kendisini öldürmeyecek şeylerle meşgul eder demek istiyorum. Anladın mı? Yani vücuttan çıkmayacağı konularda gezdirir.
Hmm. Hedef şaşırtıyor.
Hedef şaşırtmaca.
Saklamak. Bana secde.
Diyor ki bana secde et günahlarını affedeyim diyor. Teyze, sen ne diyorsun ona?
Allah korusun diyor. Allah korusun diyor.
Bana mı?
He, sen de ki ben Allah'a secde ederim. Başka kimse secde etmem de.
Tabii canım, öyle diyorum. Allah korusun sana secde olur mu yavrum? Allah var.
He? Sen salak mısın yavrum?
Eyvallah.
Ben deme bana.
Gerizekalı yavrum. <laughs>
Oğlum.
He.
Teyze, bu çocuk değil ha, şeytan ha. Haberin olsun.
Biliyorum canım, biliyorum canım.
He. He.
Annem çok üzüldü.
Ben ona diyorum, şeytanına diyorum, ona secde edilmez.
Edilmez. Etmiyoruz. Olayı özetleyeyim. <clears throat> Çok güzel takıntı, vesveseyle kadının hayatını zindan ettiniz. Sonra çıkmaz sokaklara sokup eşi hakkında ileri geri şüpheler verdiniz. Daha da hayatı çekilmez hale getirip çocuklarına da zulmettirdiniz. Sonra çocuklarına zulmettirip onu vicdan azabıyla, vicdandan vuraraktan sen ne kadar kötü bir insansın, eşine çocuklarına zulmedersin, anne babana selam etmezsin. Senin yaşamaya hakkın yok, kendini öldür geber deyip intihara teşvik ettiniz.
Ama Allah nasip etti, kadın yaşadı ama bugün siz ölüyorsunuz. Doğru mu?
Oo, çok güzel oldu.
Şimdi bankaları ele geçiriyorsun, hesapları ele geçiriyorsun, insanları ele geçiriyorsun, insanların çocuklarını da ele geçiriyor.
Hı. Hı.
Böyle tamamen yerleşiyorsunuz.
Evet.
Peki bu faizi vücuda yerleştirdiği zaman o aileye nasıl bir etkisi oluyor zahiri olarak?
Bereket sıfır.
Bereket sıfır. Anlaşma ve huzurda nasıl etkisi oluyor?
Kavga dövüş.
Aile içinde.
Eşler arası.
Arabayı aldığı zaman faizle nasıl bir etki oluyor arabada?
Piç ederim.
Nasıl piç ediyor?
Faydasını göremez.
Arabaya bindiği zaman huzursuz mu oluyor?
Huzursuz olabilir. Arabada bozukluk olabilir.
Evi faizle aldığı zaman?
Oturamaz. Bunaltı basar. Yerinde duramaz. Sürekli bir yere gider.
Peki. Faizle alışveriş yapmayı çok yapan bir adamın ekmeğini faize hiç bulaşmayan birisi yediği zaman ona bir zarar olur mu yine?
Olmaz.
Çünkü kendi bulaşmıyor.
Evet.
Ha. Kendi atası olursa,
Atasından içinde varsa beslenir.
atasından içinde varsa beslenir. Oradan hisse alıyor. Peki zekatı anlat. Zekat verilmeyen tarlalar, arsalar, evler, mallar, mülkler.
Benimdir.
Peki o mallarda e, bitkisel olarak tarlalarda çürütme yapabiliyor musun?
Verimsiz.
Çürütüyorsun, telef ediyorsun. Peki onların evlatlarının bedenlerindeki hastalıklarda nasıl bir etkin oluyor?
Hastalıklarda şöyle yemek yiyememe ya da aşırı yeme. Kilo, kilo kaybı o tarz.
Eksik söyledim. Yüzde birini bile söylemedim.
Var.
Yüzde birini bile söylemedim. Başka?
E ben sana en başında demedim mi? Hepsini söylemem diye.
Tamam. Sana bir şey söyleyeceğim. Bir insanda zekat enerjisi olmasa bipolar olabilir mi?
Hı.
Başka bir hadiste de diyor ki zekat verilmeyen mallar telef olur. Nasıl telef olacağını söylemiyor ama bak. Bunun arkası gizli. Ama burada da diyor ki ayette başınıza gelen tüm bela ve musibetler ellerinizle yaptığınız günahlardan gelir. Birleştirdiğin zaman yani şimdi mallardan hisse alıyor. Peygamber de diyor ki bu malın diyor zekatını vermezsen telef olur. Hisseyi alan kimdi? Şeytan. E, telef eden de şeytan işte, anladın mı? Yani bu malı telef ediyor. Bu evladı telef ediyor. Bu evladı hasta ediyor. Bunun telefini kaldırman için Senin o başınıza gelen bela ve musibetler kendi ellerinizle işlediğiniz günahlarındandır. Ayetini anlaman lazım. Bu günah neyse bu günahın karşılığı olan bela gelmiş. Benim bu belanın gelmesine sebep olan arka plandaki günahı görmem lazım. Bu günahı görüp ne yorum yapacağım? Zekatını vermemiş.
Kim?
<laughs> Bunun işareti yani bu. Mahsulün zekatı.
Mal şey da bunun elinden alırız diyor malı.
Ha, bak dedim bir iki tane şey olabilir. Birincisi bahçe sahiplerinden Allah-u Teala bahsetti. Dedi ki onlar dedi gittiler mahsullerini kontrol için yola çıkacaklardı. Birbirlerine dediler ki dikkat edin aranızda fakirler olmasın giderken. Hani isterler isterler bizden diye fakirler olmasının lafı Cenab-ı Hakk'ın çok işine gitti.
He. Şey,
Cenab-ı Hak diyor o zaman diyor bir rüzgar gönderdim onlara. Daha tarlaya gitmeden rüzgar o tarlayı bir anda çerçöp haline getirdi. Toz haline getirdi. Toprak kaldı orada.
ha.
Bir geldiler dediler eyvah dedi siz dedi çok büyük bir yanlış yaptınız. Siz dedi o fakirleri yanınıza almayın derken Allah'a karşı dedi çok büyük hadsizlik ettiniz. Orada telef oldu. Dedim ki bu ablama bir sor. Mahsulüne gelip de bana biraz yardım edin diyen birileri oldu mu? O mahsulün sadaka da vermedi diyor başka bir ayet. Sadaka da vermedi. Yani sadaka vermenin ehemmiyeti, günahlara tövbe etmenin ehemmiyeti aslında insanın canından, kanından, her şeyinden daha kıymetlidir. Cehennemin önüne getirildiğinde insan, cehenneme atılacağı zaman, bu hadis de değil bak ayet, dermiş ki Allah'ım ne olur evladım var al buyur. Evladımı at. Beni atma. Nefsi bu cehennem gürlediğinde kendi nefsi için herkes atacak. Şimdi burada anam için işte faize girdim. Yok çocuklarım için krediden ev aldım. Yapıyorsun. Yarın ahirette o çocukların hepsini ateşe atarsın. O ateşi gördüğün zaman nefsin, anladın mı? O yüzden burada ölmeden önce bunun tedbirini almak lazım. Bunun kefaretlerine çabalamak lazım. Yani daha ölmedin. Daha hala ayaktasın. Tövbe kapısı açık. İmkan var. Vakit var. Tövbe için.
Birlik olmanız. Ah, biriniz uyurken biriniz uyanık kalmanız. Ah.
Bir şey söyleyeceğim. Ben öldüğüm gün ne yaparsınız?
Ah.
He?
Uyanışı tekrar uyumaya devam ederler. Uyanış engellenir ama seni engelleyemiyoruz. Uyanış başlattı. Yeni bir uyanış bir bir çoğalıyor. Herkes her...
Bir şey söyleyeyim mi? Ben öldüğüm zaman hiçbir şey değişmez. Allah nasip ederse o uyananlar uyuyanları uyandırmaya devam ederler. Anladın mı?
Dualarınızın halkası çoğalıyor. Birbirini tanımayan insanların birbirine dua etmesine anlam veremiyorum. Bize muamele olduğunu öğretmeyecektin.
Muha Biz Muhammed ümmetiyiz.
Yapmayacaktın.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Anladın mı?
Peygamberimizin sevgisi var bizde. O yüzden ümmetiz biz. Elinden geleni ardına koyma. Bizim Rabbimiz var oğlum. İstediğini yap.
Ahir zamanda Dabbe'nin planı nedir?
Onun tek hedefi vardır. Allahü Teala'ya kullarının sadakatsiz olduğunu göstermek ve kendisine tabi edip cehennemi hak edecek hale getirmek. Dabbe'nin planı budur. Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar süre gelen, yaşayan insan topluluklarından, kavimlerden, Allah'ı inkar eden, Allah'a iman etmeyen topluluklar, günah işleyen topluluklar, isyan eden topluluklar olsun ve bunların yeri cehennem olsun diye büyük bir çalışma yapıyor.
Kurban olacağa gittim. Dedim bak dedim baban seni dedim kesecek. Seni sevseydi keser miydi dedim.
Hı.
Seni sevmiyor ki dedim. O da baba şeytan beni rahatsız ediyor dedi. O babası da al yerden bir taş at ona bak bakayım kalıyor mu dedi. Oradan. Eyüp'e de gittim.
Eyüp Aleyhisselam'a ne dedin?
Eyüp'e de gittim. Aa, sana müjde getirdim ben dedim. Allah dedim sen dedim melekler seni zikrediyor dedim. Sen dedim bak dedim sana müjdeye getiriyorum ben dedim. Senin ha şeyin var mı dedim. Herkes seni zikrediyorlar, seni tesbih ediyorlar. Sana övgüyle bakıyor melekler dedi. Allah katında. O da her şeye zikredilecek olan yalnızca Allah'tır dedi. İster Eyüp onun kulu olsun ister olmasın dedi. Taş attı o.
Hacıda taş.
Orada Eyüp Aleyhisselam'a kibir vermeye çalıştı.
Evet.
Sen dedim pis melun, bir çıkarın olmasa buraya gelmezsin dedi, değil mi?
Hacıda mesela şeytan taşlama yapıyorlar ya.
Ee, o da ben, ben sadece sana bunu getirdim dedim.
Bir çıkarın olmasa buraya gelmezsin dedi. Bu müjdeyi getirdim. Sen ne kadar iyi bir kulsun dedi. Sonra ne oldu Eyüp Aleyhisselam'a?
Ee, sonra o ben ondan o intikamımı alacağım dedim. Senden intikamımı alacağım. Atları gitti ondan. Malı gitti.
Ama niye gitti?
Hiçbir şeysi kalmadı. İmtihan. Kızımı saldım ona. Narsisti başına.
Nasıl yaptın?
Narsisti saldım. O sana anlattıydı. Demedi mi? Bolluk içerisinde zikreden Eyüp yoklukta da zikredecek mi diye.
Onu kime dedi?
Her şey gitti. Her şey gitti. Onu kızım söyledi.
Kime söyledi ama? Allah'a mı dedi?
Evet.
Sen Eyüp'e bu kadar bolluk verdin. Tabii seni zikreder. Öyle mi dedi?
O da ona söylüyor.
Evlat verdin, mal verdin, mülk verdin.
Ben Eyüp'ün başına narsisti kızımı saldım. O da onu içten içe, içten içe çürüttü, evlatlarını aldırdı.
Sonra
Yaktırttı.
<clears throat> bu imtihanı Allah-u Teala Eyüp Aleyhisselam'a yaptı.
Mal mülkünü aldı.
Sana bir şey gösterdi orada değil mi?
Evet.
Neyi gösterdi sana?
Bilemem.
Eyüp Aleyhisselam'ın yoklukta da sadakatinin ne kadar büyük olduğunu Allah-u Teala gösterdi.
Ama ama şey, kızım narsist oyun yapacaktı.
Bak
Saçını kestirtip satacaktı. Para karşılığında.
ekmek alsın diye.
Ha.
Sonra
Sonra olmayınca olmaz işte. İşte.
ama eşi kabul etmediği halde sen gelip kabul ettim dedin.
Ama evet. <laughs> Evet.
Değil mi?
Ona değnek dalları birleştirdi. Yüz tane dalı bir araya getirdi.
Bir kere vurdu.
Ondan sonra şöyle dokandırdı teli.
Bitti.
O nasıl kısarsa böyle vuracaksın ki sırtımda yaralar çıksın.
Tabii.
Böyle kan çıksın.
Ha, zulüm yapsın işte. Zulüm yapsın istiyorsun değil mi?
Hmm. Hmm.
Bir şey günahlarını affı niyetiyle diyorlar. Senin belini kırıyorlar şeytan.
Yapmayın işte, yapmayın. Bırak cehenneme gitsin, bizle olsunlar. Niye yapıyorsunuz?
Cehennem
Yazık bize de.
sen, sen, sen ona merhamet ettin mi? Ha? Sen ona sen ona merhamet ettin mi? Onun canını yakarken merhamet düşündün mü hiç? Ha?
Hayır, o benim görevim. Aha, görevim.
O da benim görevim işte, anladın mı? Bu da benim vazifem.
<laughs>
Bu da benim vazifem Allah nasip ettiği sürece oğlum.
Niye sayılarınız çoğalıyor? Niye böylesiniz siz ya?
Allah bana milyonlarca yol arkadaşı nasip etsin.
<laughs> Etmesin, etmesin.
Şeytan. Düşünsene benim benim beni acizane Allah'ın öğrettiği kadar çabalayan bir kişiyim. Benim gibi şöyle Allah bir beş yüz beş yüz bin kişi nasip etse ne yaparsınız? Allah'ın, mülk Allah'ın. Sen de Allah'ın, anne baban da Allah'ın. Hayatta bizim yaptığımız en büyük hata ne biliyor musun? Sahiplenmek. Bir kişi sahiplenirse evladını öldüğü zaman Allah'a karşı çıkar. Bir kişi sahiplenirse torunlarını, o malı, o mülkü elinden gittiği zaman beddua ve isyan eder. Bizler tüm sahiplenmeleri bıraktığımız zaman birçok şeyin sahibi oluruz. Neden? Bak, Allah'ın mülkü, Allah'ın yarattığı evlat, Allah'ın yarattığı anne baba. Benim değil ki.
Dilediğine diledik. Belki ona nasip etti. Belki onun imtihanı o. O malla imtihan olacak. Belki kaybedecek. Belki sen fakirlikle imtihan olacaksın, kazanacaksın. Hayat bitti mi? Yok. Belki sen kazanacaksın. Sonra diyeceksin ki ya Rabbi sen iyi ki bu malı bana nasip etmemişsin. Sen beni benden iyi bilirsin. İyi ki bu malı bana vermedin. Ben de şimdi bu mal üzerimde yoktu. Sıkıntılara sabrettim, mükafatı kazandım diyeceksin. Belki malı sana verse sen kaybedecektin. Senin torununun sahibi de Allah. Senin oğlunun sahibi de Allah. O verilen malın belki on katını bu çocuk kazanacak belki bu seanstan sonra. Belki Allah bereket verecek. Senin o kadar sene üzülmene, onlara kahırlanmana belki de hiç değmeyecek. Gel sen beni dinle, ben senin iyiliğini isteyenlerdenim. Eğer ki sen Allah için ben herkese hakkımı helal ediyorum dedin mi, bak dedin mi bu çocuk da rahatlar, öbür çocuklar da rahatlar. Ve senin yaptığın helallik ya da yapmaman, yapman ya da yapmaman sana bir beş T L getirmiyor, değil mi? Bir şey kazanmıyorsun. Sadece içindeki öfkeyle şeytanı dinliyorsun. Bak Efendimiz diyor ki öfke şeytandandır. Bak öfke şeytandandır. Efendimiz öyle diyor. Allahu Teala diyor ki, Kur'an'da diyor bunu. Bak sen en en hayırlı insan, Allah'ın nazarında en hayırlı insan olmak istiyor musun? İstiyorsun. Allahu Teala diyor ki size haber veriyorum. En hayırlı insanlar haklarını helal edenlerdir.
Sade benim azıcık paramı çekip de bunlara evlerine evlerine ekmek getirdiğimi biliyorum. Bundan benim anama ne haber oldu, babama ne haber oldu. Ama üç oğlana gelince ha şurada.
Ne?
Bu dedi ki on beş gün sen dur oruçta, on beş gün gelin mi gelecek? Gitmez gitmez. Birisi gelip de bakmaz. Ama sen malını teslim ediyorsun. Bir ay ben sana çörekler ettim, börekler ettim. Bir ay hani hizmet ettim. Belim ağrıyor, kutum ağrıyor. Ben de yaşlanmışım gayrı. Hizmet ettim bunlara.
Başaramadım. Başaramadım. Niyet yaparken hiçbir şey bilmiyorum hocam, ben senin kitabı almadım, param da yok. Bir şey de bilmiyorum. İnternetim yok, seni de izleyemiyorum. Ama şu videon denk geldi madem şu dakika. Bana bir şey öğret, ben onu yapayım. Hemen sana kısa bir şey öğreteyim. Bak şöyle yap. Allah'ım benim eşimin ve tüm Adem Aleyhisselam kadar soyumuzun ve Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar tüm ehli imanın ve tüm ümmeti Muhammed'in işlediğimiz ve işleyeceğimiz ve işledikleri tüm hata ve günahların kefareti olması niyetiyle ve şeytanın tüm müdahalelerinden kesilmesi niyetiyle niyet ettim sadaka vermeye deyip atar.
Anlat anlat. Ya atma! Hocam. Ya atmasana artık. Atma tamam yeter. Yeter.
Kaç kişi gidiyor lan böyle? Ahir zamanda toplu şeytan katliamları olacak buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Toplu şeytan katliamları. Aynı niyetle. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç kişi gidiyor? Ha? Aynı niyetle ya Rabbi. Aynı niyetle ya Rabbi. Bismillah. Çocuklarına üzülüyorsun değil mi?
Yeter. Yeter.
Hocam hibe ettim hepsini.